Tada! Saçımı değiştirdim sizce. Bir dakika, konu bu değildi. Bugün sizlerle beraber çalıntı animasyonlar ne kadar tutuyormuş onu öğreneceğiz. Fakat bir videoyu geçmeden önce like atsan reis. Ya gerçekten de harbiden yani o çalıntı videoları yani sen like atıyorsan sen buna 1000 tane bile atarsın. Ama atmasan da olur ya. Yani kralsın yine de, kralsın. İzlenmen, yani senin bu videoyu izlemen, yorum atman bile benim için çok değerli. Neyse hadi geçelim. 1. Niye videoyu x 3 4 5 kat daha hızlı yaptın? 2. Sen neden sağ yani sol sağ alt köşede yani Honstrop serisi yazmasına rağmen orayı kırpmadın? 3. Neden ben YouTube'da orijinali varken sana 30 tane kalp atayım? Acaba bir tanesi TikTok'tan al. TikTok'taki birisi acaba orijinal video alıp arkasına şarkı koyuyor. Oğlum bu çalan adamdan çalmış. Beynimi bu tür şeyler için harcamayacağım. Beynimi neyse. Madem çalacaksın bari 50 kalp isteme lan, 50 kalp ne? Lan ben bu zamana kadar yani 50 kalp yani tamam yani ben şimdi 200 like görmüş olabilirim yani videolarımda bazenleri patlıyor olabilir de lan ben neden YouTube'da orijinali varken 50 tane like atayım, birisi bana söyleyebilir mi? Yani işte bakın Türkiye'nin veletleri böyle, anladınız mı? Yani prim yapıyorlar ya, resmen prim kasıyorlar abi, prim prim. Ya prim kasıyorlar. Arkadaşlar size söylüyorum bu arada, yani bunu videonun sonlarına doğru da söyleyeceğim. Sakın ama sakın yani sizi uyarıyorum, bu tür şeylere yani sakın like atmayın. Aksine yani böyle türemelerini engelleyin, tamam mı? Böyle fazlalaşmasınlar. Yani bu ne böyle ya, mitoz mayoz bölümü gibi yani böyle bir tane vardı iki tane oldu, iki tane vardı dört tane, dört tane vardı sekiz tane oldu, sekiz tane vardı yani artık yani böyle kısır döngü oluşuyor, anladınız mı? Acaba ben de yapsam o kadar izlenir miyim?
Arkadaşı buradan alkışlıyorum çünkü yani gerçekten ne kadar da çok emek vermiş ya. Başka hangi karakteri yapayım diye de sormuş yani. Kardeşim bir can var. Sana g***sin yap. Oyo bir dakika, bu çok çok sert oldu. Tamam tamam, daha deminki şeyi geri alalım. Neyse yani ilk videodaki arkadaşa demiştim yani böyle acaba TikTok'taki birisi yani alıp çalmış mı orijinalinden, sonra o alıp ondan mı çalmış diye. Bu adam şimdi İlk baştaki TikTok'tan falan çalmamış yani direkten kendisi çalmış ama bu adam yani hem TikTok'ta çalan adamdan çalmış hem de bunu YouTube'a atıyor hem de yani bunun için başka karakter hangi yapayım diye soruyor. Türkçenin içinden deli gibi geçtim ya. İçinden geçtim ya Türkçenin içinden. Fakat o adam benden daha fazla geçmiş olamaz. Pardon çocuk. Millet. X Recorder butonunu öfkeden konuşamıyorum. X Recorder yazısını da mı görüyorsunuz? Bu sefer yani gerçekten TikTok'tan çalmış. TikTok'tan çalındığında belli. Hadi yani diğerlerinde böyle küçük yazılarla TikTok yazıldı da. Hayır yani burada TikTok'un yorumları var. Yani bir de TikTok'un yazısı var yani. Üstüne bir de aşağıda X Recorder butonu var. Buton mu? İşte anladığınız yazısı var ya. Üf, hafiften de yani başıma ağrı girmeye başladı. Öfkeden olsa gerek ya. Videoyu ne kadar da enerjik başlamıştım. Şimdi ne kadar da öfkeli bitireceğim diye korkuyorum ya.
Çocuklar izliyorsa çıksın çünkü yani ağır küfürler edebilirim ama siz yine de korkmayın, ben yine de oraları sansürleyeceğim. Hadi de geçelim yani diğerine. Dayıoğlu. Gumi animasyonu üzüldüm şu anda. Yani animasyon, yani onun değerli animasyonu bunun gibi velet Türklere kaldı. Şimdi size yani gerçekten ama gerçekten animasyonlarında yani gerçekten emek harcayan kanalları göstereyim mi? Göstereyim. 1. Ben Ege. Gerçekten yani çok iyi bir animatör. Çok da tavsiye ederim yani bana benim animasyonlarımdan daha güzel animasyonlar yapıyor. Ve yani gerçekten hiçbir zaman yani emeğinin karşılığını alamadı. Yani bu da beni çok üzüyor. Ben de emeğimin karşılığını alamıyorum ama yani o daha az alıyor yani. Çünkü yani onun normalde yani 100.000 abonede falan olması lazım. Çünkü yani gerçekten çok saygıdeğer animasyonlar yapıyor. Hatta Os Oyun Safı abi yani Os Oyun Safı izlemişti galiba onun animasyonlarından birisini ve yani gerçekten de izlemiştim o videoyu ve gerçekten yani helal olsun ama yani işte biz önlerini kapatıyoruz yani. Ben kendimi geçtim. Onların önünü kapatıyorsunuz. Her neyse beyler bayanlar, bu videolukta buradan yani sonuna gelelim çünkü yani sabır taşı yani benim yüzümden kırılacak galiba. Güldüğüme bakmayın. Gülmüyorum ben. Şu anda ben içimde biriktiriyorum öfkemi. Allah şükür bugün de yani sakince kurtulabildik şu videolardan. Size tekrardan söylüyorum bunu. Sakın başkalarının emeğini çalmayın. Yapabilirseniz siz kendiniz yapın. Yapamıyorsanız yani en azından deneyin. Denemeyi de korkuyorsanız yapmayın ama vazgeçmeyin, tamam mı? Ben de yani bu tür şeyler yani düşündüm hep yani. Eskiden bir tane çöp adamı bile çizemezken yani artık animeleri geçtim. Yani hatta şu anda örneğini gösterebilirsem göstermek istiyorum da. Neyse. Her neyse arkadaşlar, bugün videolukta bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda da şu ne? Her neyse, bu çok boş yaptım. Yani yorumlarda da işte sevdiyseniz sevdik yazmayı unutmayınız. Bu arada bu videoyu buraya kadar izleyenler aşağıdaki yorumları yani ne yazsalar, men yazan herkese yani kalp atacağım. Kalp atacağım. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.